Evet beyler, son rötuşları yapıyoruz. Münir müşteri kılığında bankaya gidiyor. Bankaya Münir müşteri kılığında gidiyor. Müşteri kılığında bankaya Münir giriyor. Banka müşteri kılığında Münir'e giriyor. Lan arkadaş siz beni dinlemiyorsunuz mu lan? Lan bir he deyin, bir reaksiyon verin lan. Ne bakıyorsunuz mal mal?
He, ben içeri giriyorum.
Peşinden ben bankanın temizlikçisi yerine geçmiş olarak kasaya doğru yöneliyorum.
Bense tam karşı binada olacağım, elimde de bir metal dedektörüyle.
Nasıl? İşte bu, plan bu. Nasıl plan?
Lan bir siktirin gidin lan. Sizinle iş yapan da kabahat. Böyle plan mı olur ya?
Anlamadı Camış, anla. O zaman şunu dinle. Bizim filmin senaristi o bankada çalışıyor.
Ha, işte bu iyi haber. Ne? Kötü haber bu. Allah kahretsin, mahvolduk ya. Süper haber bu. Kötü haber. Lan bir ipucu verin lan.
Ben geldim ağlar.
Lan oğlum lan. Ne sinsi gibi geliyorsun lan. He? Cavit! Çık lan çık. Bumcuk gelmiş, çık.
Oğlum senin derdin ne lan Onur? Bak örümcek hislerimi harekete geçireceksin bir gün. Kötü olacak bak.
Beni de zararlı, beni de çeteye katılmak istiyorum.
Sakin, oturun. Oğlum ne çetesi lan? Sen sağda solda da böyle mi konuşuyorsun? Çete mete yok.
Ne diyor lan Salih abi, bana da anlat. Ne diyor bu?
Dur bir la.
Sürekli horlamaktan, beklemekten bıktım. Bugüne kadar kurallara dönmem oldu. Artık inanmıyor. Kötü olur mu?
Aha karnından ses geldi lan bunun. Lan vantrologluk da mı var sende?
Ne ilgisi var? Açlıktan kaynaklanıyor. Açım aç.
Lan arkadaş otobüs mü sürüyorsun? Ne yapıyorsun? Git yap ya. Bize bulaşma, gözünü seveyim.
Hakkını yetirmedi söylerdim bana. Ben hocam zaman koçlarını tuttuydum. Sen sıkamadın mı? Ben yaparım. Ne ilgisi var? Hakkını aşk ederim.
Ne diyorsun lan sen?
Sen de mi anlamadın abi?
La bir dur. Torum Hanım, doğru mu duyuyorum lan, ne diyorsun sen?
Ben bir soruya geliyorum. Bir başka aile sünnet bir karıştırır. Bizim aile sünnet ceketi gider. Benim karşısında kokoreç yapılır. Fakirliğe dağıtılır. Ben bu tarzda hayattan bıktım. Bana bir şey söyleyeyim.
Şu anda tüm operatörlerimiz diğer müşterilerimize hizmet vermektedir. Lütfen hattan ayrılmayın.
Bekliyoruz bakalım. Ne güzel müzikmiş ya. Kanımı kaynattı valla. Oh oh Allah Allah. Yallah yallah. Hayatımda en iyi dinlediğim parça bu. Kendim buldum resmen. En sevdiğim yeri. İşte geliyor.
Buyurun, ben İsmail. Nasıl yardımcı olabilirim?
Lan niye açtın telefonu? Bok ettin gerizekalı.
Pardon, bir cızırtı geliyor. Sesinizi alamıyorum.
Açma telefonu. En güzel yerinde açtın. Açma.
Lan kaçtı bunun numarası ya? Allah Allah, şu cebime de bir yere koyduydum anasını. Ah buradaymış.
Sadece sinemayla mı uğraşıyorum? Tabii ki hayır. Ben aslında bankacıyım. Ve işini çok iyi yapan bir bankacıyım.
Sen kendi kendine röportaj mı yapıyorsun lan?
İnsan bir kapıyı çalar, kapıyı.
Kapı mı vardı? Bizi göremedik.
Münir'cim bir saniye. Ben Onur, Boomcu Onur.
Memnun oldum. Ben Tekin. Senarist Tekin.
Sana bir devlet teklifi yapmaya geldim.
Allah Allah. Genelde böyle teklifleri ben yaparım ama.
Kardeş sen bunun dediklerini anlıyor musun?
Vallahi anlıyorum. Ben çok uzun yıllar şifreli yayın üzerinden erotik film izlemeye çalıştığım için gözlerimi kısınca bütün bu kırçıllı kelimeleri anlayabiliyorum. Hatta el ele tutuştuk ya, bir kıpırdanma oldu bende ama üzerinize alınmayın. Tamamen
Cuma, beni dinle. Sana bir teklifte bulunacağım.
Lafınızı unutmayın, size hemen geleceğim. Siz kimdiniz?
Ha, <laughs> antrenman koçu Münir ben. Siz kısaca AKM diyebilirsiniz.
Muazzam AKM Bey. Harika, çok sıcak bir isminiz var. Böyle Brezilya gevreği gibi. Sizi sanki uzaktan tanıyorum ve işletme sahibi olduğunuzu biliyorum. Peki, çok cazip faiz oranlarıyla ve hiçbir dosya masrafı ödemeden işletmenizi bir adım değil, 10 adım ileri taşıyacak kredi oranlarımızı öğrenmek istemez misiniz?
Vallahi mı? Allah Allah. Ne kadarlık bir krediden bahsediyorsunuz?
Kredi, para var mı kredi?
Var, olmaz olur mu? Var. Oturun, oturun.
Heh. Ne yaptınız lan? Hallettiniz mi işi?
Vallahi ben 36 ay vadeli 75 bin liralık ihtiyaç kredisi çektim. Onur da bir şeyler yaptı ama anlamadım. Kendine sorun.
Ne yaptınız lan?
Benim susuz olan çok, çok ilgilenmedi. Müşteri hizmetleri masana bir şansın ne dedi.
Lan bir işimde de kendi çapımda bir insanla çalışayım ya. Artık ben çalıştığım insanın çevresini kumpasla değil metrelerle ölçmek istiyorum ya.
75 bin liraya ne yapılır Salih abi?
225 tane olur. O da 1,5 seneye kurtarır. Hadi üst üste yaptın diyelim bir sene.
Ben koşu bandı alayım en iyisi.
Telefon var mı ya? Konu kalmamış bende.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.